Amca! Şerif Furtuna!
Abi. Abi.
Şerif Furtuna!
Abi. Abi sakin mi olsan?
Ben sakinim İso. Sakinim. Amca! Amca nereyesin?
Ya abi kimse yok, görmüyor musun daha?
Bir şey öğrenirsen ilk bana gel dedim. Çıktım geldim.
La bu ne? Düğün mü var?
Lan ne düğünü ya?
Müziğe al bunları al.
Ne oluyor burada?
Ana! Ne oluyor burada?
Ne oluyor burada? Ha ben sana deyim. Ne oluyor burada? Sen o Yunan Eleni'yle İstanbul'a gittin ya Oruç Beyefendi o. Ha işte o oluyor.
Delirdi seninki. Yığdı bütün çeyizlerini önümüze, tutturdu alın götürün diye, ne etseydik? Sevcan'ın delilikleri işte.
Sen Sevcan'ı boş ver de gelsene az. Halan nasıl?
Halam ne alaka şimdi?
Cihan, sen o işe karıştın mı?
Hangi işe?
Halanın bebek satma işine.
Halam. Benim halam. Ha sen ondan bana sordun halamı.
Ne konuşuyorlar ya?
Halam bebek mi satmış? Kimin bebeğini?
Hicran, bilmiyor musun sen?
Vallahi.
Bak, bilip de numara değilsen Allah şahidim.
Damat haydi haydi. Haydi.
Emine bir dur da.
Epeydi durmam. Çeyiz oranın tepeci yürü. Hey komşular, uşaklar haydi. Çal davulcu çal. Geç. Geç buraya.
Yürü.
Amcam Trabzon'a gitmiş. Rus müşteri bağlamaya. Yengem de onlanmış. Orada kalacaklarmış. Anam söyledi.
Eninde sonunda gelecek. O hesabı verecek İso. Şansı yok.
Şansı yok.
Ha şu düştüğüm hallarıma bakın. Köy yanayı, biz tarak aranıyoruz. Git gir şu orana. Oruç şüphe etmesin bir şeyden.
Tamam. Haydi. Benim nişanlım bana çeyizi gösterecekmiş. Haydi.
Oh, beğenmezse almayacak sanki kızı.
Evet, devam. Haydi. Haydi.
Bak.
Sevcan biz şu an ne yaşıyoruz ya?
Müstakbel kocamın evine çeyizlerimi getirdim Oruç. Hı? Anlamadın mı?
Sabır. Sabır. Sabır da aha taştı sabır.
Hiç taşırma sabını Oruç Furtuna. Ben kafaya koydum, seni alacağım.
Sevcan, ben senin nişanlınım. Yarı yarıya aldın zaten ben. Daha ne yapacaksın? Seco. Ulan Seco. Ben o kızla İstanbul'a gittim diye, Eleni'yle İstanbul'a gittim diye bütün hepsini ettim değil mi lan?
Heh. Eleni. Değil mi? Eleni demişken Oruç, ben bir karar daha aldım.
Ne karar aldın diye sormaya korkarım şu an.
Yani tamam, benim madem kıskanacağım bir şey yok, ben Eleni'ye dost eli uzatacağım.
Hı. Sevcan.
Ben sana güvenmeyi seçtim. O yüzden de aynı senin yaptığın gibi ben de senin meslektaşına kucak açacağım. Hatta şimdi.
Lan ne yapıyorsun ya? Sevcan. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Heh. Heh, Eleni selam.
Merhaba.
Heh. Oruç selam versene Eleni. Eleni bak şimdi bütün köy benim çeyizimi görmeye Oruç'un evine geliyor, tamam mı? E sen de bizim köyümüzün doktorusun. Sen de bir çık buyur gel, tamam mı? Bak Oruç da o kadar çok istiyor ki gelmeni. He Oruç bak de.
Ha,
Söyle. Heh.
Ben çeyiz ne bilmiyorum. Ama sen çekil. Sevcan gelsin. En son annen beni denize atmıştı ya. Onun için teşekkürler. Ben almayayım.
Sevcan.
Oruç tamam ben anamın Eleni'yi denize attığı benim aklımdan gitti ya. Ama sen nasıl anamın yediği halttan beni suçlamadın? Elen de suçlamasın. Ha? Bizim bir aramız bir düzelsin. Arkadaş olalım, dost olalım he mi?
Oğlum. Oğlum Sevcan. Hatta kanka oğlum. Tamam. Oğlum. Canını yedim. Oğlum.
Çeyiz ne demek?
Hayda, nereden çıktı bu zamanda çeyiz?
Sevcan beni Oruç'un evine yarın çeyiz görmeye çağırdı da.
Yuh!
O kadar kötü mü?
Çeyiz mi? Değil. Sevcan'ın seni çağırması mı? Evet.
Bre nedir bu çeyiz?
Bak şimdi Eleniciğim. Çeyiz, nişanlı kızların evlenecekleri adamın evine götürdüğü eşya demek. Düğüne yakın götürülür, damadın evine yayılır.
Oruç'un düğünü yakın mı?